Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda size Doblo'nun çamurluğu nasıl sökül sökülüyor, bağlantıları nerelerdedir, contalarının yerlerini göstereceğim size. Şöyle contalarına bakalım. İlk önce tamponu sökmemiz lazım. Son tamponu söktükten sonra farı çıkartacağız yerine. Farı çıkarttıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kapıyı açıyoruz. altı. Şurada şu lastiğin altında da bir tane var. Bir tane conta yeri var şurada. Bunu söküyoruz. yedi, altında sekiz, dokuz. dokuz tane conta tutuyor bunu. Çamurluğu dokuzunu da sök sökeceğiz. Söktükten sonra çamurluk elimize geliyor. Şöyle. Şöyle çamurluk çıkıyor. Bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşunu basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.